Akademi Denizi Yayıncılık gururla sunar. KPSS'ye hazırlanan değerli memur adayları. Akademi Denizi Podcast dönemi başladı. Hem de bu eşsiz hizmetten faydalanmak çok kolay. Zaman ve mekan sınırı olmadan evde, işte, otobüste, kafede. Kısacası sizin olduğunuz her yerde Akademi Denizi Podcast yanı başınızda.
Akademi Denizi Yayıncılık'tan merhaba arkadaşlar. Ben tarih öğretmeni Melike Sezgin. Bu dersimizde sizlerle birlikte Osmanlı Devleti'nin yükselme dönemini işleyeceğiz. Bu dönem arkadaşlar 1453 yılında Fatih Sultan Mehmet'in İstanbul'u fethiyle başlar. 1579 yılında Sokollu Mehmet Paşa'nın dönemine kadar devam eder. Osmanlıların yönetim, maliye, askeri güç ve kültür bakımından dünyanın en güçlü birkaç devletinden biri haline geldiği bir dönemdir. Peki bu dönemde Osmanlılar hangi politikaları izlemişlerdir dediğimizde bunlar arkadaşlar batıya açılma ve yayılma politikasını sürdürme, dünya imparatorluğu olma, ticaret yolu ve limanlarını ele geçirme, İslam dünyasının liderliğini üstlenme, Avrupa Hristiyan Birliği'ni önleme ve parçalama, denizlerde üstünlüğü ele geçirme ve Anadolu Türk Birliği'ni kurma politikalarını izlemiştir. Şimdi yükselme dönemi dediğimizde öncelikle konumuza 2. Mehmet yani Fatih Sultan Mehmet'le başlayacağız. 2. Mehmet babası 2. Murat'tan yönetimde, orduda, maliyede yani her alanda güçlü bir devlet devraldı. Yönetiminin ilk 2 yılını daha önce İslam ve Türk orduları tarafından defalarca kez kuşatıldığı halde alınamayan İstanbul'un fethi hazırlıklarıyla geçirdi. Peki acaba Fatih'in İstanbul'u fetih nedenleri nelerdi dediğimizde, şimdi fetih nedenleri arkadaşlar öncelikle Bizans İmparatorluğu'ndan kaynaklanan kışkırtmalara son vermek. Bizans Türk beyliklerini ve şehzadeleri zaman zaman Osmanlı'ya karşı kışkırtmakta ve bir takım sorunlar yaratmaktaydı. Yani Bizans İmparatorluğu'ndan kaynaklanan bu sorunlara son verme düşüncesi vardı. Ayrıca diğer bir neden Osmanlı toprak bütünlüğünü sağlamak. Osmanlılar Anadolu ve Balkan topraklarını ele geçirmişler ve İstanbul'u arada sıkışıp kalmış bir kent olarak görüyoruz. Eğer İstanbul'da alınacak olunursa Osmanlı Devleti'nin toprak bütünlüğü sağlanacaktı. Ayrıca buradan geçen İpek yoluyla bağlantı kurmak ve İstanbul'un stratejik konumundan yararlanmak düşünceleri vardı. Peki acaba fetih için yapılan hazırlıklar nelerdi dediğimizde öncelikle Fatih güçlü surların yıkılması için Edirne'de toplar döktürüyor. Şahi denilen güçlü toplar döküldü. Karadeniz'den gelecek yardımı kesmek için Rumeli Hisarı'nı yaptırdı. Hatta daha önce Yıldırım Bayezid Anadolu Hisarı'nı yaptırmıştı aynı amaçla. Ve bu defa onun tam karşısına Fatih Rumeli Hisarı'nı yaptırıyor. Avrupa'dan gelebilecek yardıma karşı Balkanlara kuvvet gönderdi. Akdeniz'den gelebilecek yardımlara karşı Marmara'da 400 parçalık bir donanma hazırlattı. Ayrıca Fatih kuşatma öncesinde Sırp, Eflak ve Karamanoğulları'yla bir takım anlaşmalar yaptı. 6 Nisan 1453 tarihinde kuşatılan Ve Osmanlıların teslim olma teklifini kabul etmeyerek kendisine 53 gün savunan İstanbul 29 Mayıs 1453 günü fethedildi. Peki gelelim, acaba İstanbul'un fethinin sonuçları nelerdi? Şimdi sonuçlar dediğimizde arkadaşlar öncelikle Bizans İmparatorluğu sona erdi tabii ki ve Orta Çağ boyunca varlığını sürdüren Bizans'ın yıkılmasıyla beraber Bizans'tan kaynaklanan kışkırtmalar da sona ermiş oldu. Osmanlı Devleti doğal başkentine kavuştu. Karadeniz üzerinden İpek Yolu ile bağlantı sağlandı ve ayrıca Osmanlı toprak bütünlüğü sağlanmış oldu. Ve bu olayla Osmanlılar artık kuruluş dönemini tamamladılar ve yükselme dönemine girdiler. Peki acaba İstanbul'un fethinin işte dünya tarihi açısından getirdiği önemli sonuçlar nelerdir? Arkadaşlar bu olay, İstanbul'un fethi bir çağ kapıyı bir çağ açmış. Bu olayla Orta Çağ sona erdi ve yeni çağ başladı. Ve dolayısıyla sadece Türk tarihi açısından değil, dünya tarihi açısından da çok önemli sonuçları olan bir olay. Peki acaba bunlar nelerdir dediğimizde? Şimdi öncelikle arkadaşlar demin de belirttiğim gibi Osmanlılar İpek yoluyla bağlantı kurmayı başardılar İstanbul fethiyle beraber ve bu da ileride coğrafi keşiflere zemin hazırladı. Özellikle arkadaşlar Avrupalılar ileride coğrafi keşiflere çıkacaklar ve bu keşiflerin nedenleri doğuya giden, yani Hindistan'a, Çin'e giden yeni yollar bulmak istiyorlar Avrupalılar. Çünkü doğu ile batı arasında ilişkiyi kuran iki tane yol vardı. İpek yolu ve baharat yolu. Ve bu iki yol da Osmanlıların eline geçecek. Ve şimdi iki yolun Osmanlı elinde olması Avrupalıları yeni yollar aramaya itecek. Yani doğudan gelen mallar Batılılara çok pahalıya mal oluyordu. İşte Çin'den başlayan İpek yolu ve Hindistan'dan başlayan baharat yolu, ikisi de Osmanlı elinde olduğu için Avrupalılar doğudan gelen malları çok pahalıya elde ediyorlar. Batıya gidene kadar en azından 2-3 el değişmesi gerekiyor ve fiyatı çok fazla yükseliyordu. Ve şimdi Avrupalılar Osmanlı aracılığından kurtulmak ve doğudan gelen malları daha ucuza elde etmek amacıyla Hindistan'a, Çin'e giden başka yollar bulmak istiyorlar ve bu nedenle coğrafi keşiflere çıkıyorlar. O zaman arkadaşlar birincisi İpek yoluyla bağlantı sağlanması ileride coğrafi keşiflere ortam hazırladı diyoruz. Sonra yine özellikle Avrupa tarihi açısından getirdiği ikinci önemli sonuç Rönesans'a katkıda bulunuyor. Özellikle İstanbul kuşatıldığı sırada buradan kaçan Bizanslı bilginler İtalya'ya gitmişler ve orada klasik Yunancayı Batılılara öğreterek hümanizma ve dolayısıyla Rönesans'a katkıda bulunmuşlardır. Ve üçüncüsü arkadaşlar Avrupa'da feodalite yani derebeyliklerin yıkılma sürecini hızlandıracak bu olay. Güçlü topların sağlam surları yıkabileceği anlaşıldı İstanbul'un fethiyle beraber. Oysa o güne kadar Avrupa'da krallar derebeylerin şatolarını yıkmayı bir türlü başaramamışlardı. Ama şimdi Fatih onlara bir yol gösterdi ve bunu anlayan krallar da işte büyük toplar döktürdüler ve bu toplar sayesinde derebeylerin şatolarını çökertmeye, yerle bir etmeye başladılar. Ve bu da Avrupa'da derebeyliklerin yıkılması sürecini hızlandırdı. Evet, Fatih bir de arkadaşlar İstanbul aldıktan sonra burada bulunan Ortodoks Kilisesi'ni himayesi altına alacak. Ortodokslara çok güzel, iyi davranıyor.
Fatih. Onlara hoşgörülü yaklaştı ve onları kendi koruması himayesine aldı. Peki sorularda karşımıza gelir sıkça. Neden? Yani Fatih'in bu tutumunun amacı nedir? Neden Ortodokslara hoşgörülü davrandı, onları kendi himayesine aldı? Burada Fatih'in amacı Avrupa Hristiyan Birliği'ni engellemektir. Yani burada eğer Ortodokslara kötü davranacak olsaydı, ileride Ortodokslar Osmanlı'ya karşı Katoliklerle işbirliği yapabilirlerdi. Yani böyle yaparak Ortodoks halkın yakınlığını kazanmak ve ileride Osmanlı'ya karşı Katoliklerle işbirliği yapmalarını engellemek. Yani Avrupa Hristiyan Birliği'ni bozmayı, önlemeyi düşünüyor. Fatih İstanbul'u aldıktan sonra arkadaşlar her yönde çok yoğun fetihler yaptı. Şimdi öncelikle Rumeli fetihlerine baktığımızda onun zamanında Belgrad dışında Sırbistan ele geçirilmiş. Mora Yarımadası, Eflak, Boğdan, Bosna, Hersek ve Arnavutluk onun zamanında fethedildi. Ayrıca Fatih Venedik'te 16 yıl süren savaşlar yaptı ve yapılan savaşları Fatih kazandı. Ama Fatih kazanmasına rağmen bu savaşlardan sonra Venedik'e kapitülasyon verdi. Peki savaşları kazandı. Peki neden kapitülasyon verdi dediğimizde bunun iki nedeni vardır arkadaşlar. Birinci nedeni Avrupa Hristiyan Birliği'ni önlemek. Yani burada Venedik'i kendi yanına çekmeyi düşünüyor. Venedik'e yakın davranarak onun ileride Osmanlı'ya karşı oluşturulacak bir Haçlı İttifakı'na öncülük yapmasını engellemeyi düşünüyor. Bu siyasi neden Avrupa Hristiyan Birliği'ni engellemek. Bir de ekonomik nedeni vardır. Onun da nedeni tabii ki ticareti geliştirmek. Özellikle İpek ticaret yoluna canlılık kazandırmaktı. O zaman şöyle bir yargıya varabiliriz arkadaşlar. Yine sorularda karşımıza çıkar sıkça. Yükselme döneminde Osmanlı ilk kapitülasyonları hangi devlete vermiştir dediğimizde ilk kapitülasyonlar Fatih Sultan Mehmet tarafından Venedik'e verilmiştir diyoruz. Evet, sonra gelelim Fatih'in Anadolu fetihleri dediğimizde onun Anadolu fetihlerinin iki amacı vardı. Bir amacı Anadolu siyasi birliğini sağlamak, diğeri de Karadeniz ticaret limanlarını ele geçirmekti. Peki bu amaçlarla Fatih nereleri aldı dediğimizde mesela Karadeniz'de Amasra'yı ele geçirdi. Burası Cenevizlerin bir ticaret kolonisiydi. Ayrıca Sinop'ta bulunan bir Türk beyliği vardı. Candaroğulları Beyliği'ne son verdi ve toprakları Sinop'u ele geçirdi. Burası önemli bir ticaret merkezi. Osmanlı'yı en çok uğraştıran beylik Karamanoğulları Beyliği'ydi ve onlarla işte bir takım savaşlar yaptı Fatih ve en sonunda Karamanoğulları'na son verecek ve toprakları Konya ve çevresini ele geçirdi. Ayrıca Doğu Karadeniz'de bir devlet vardı arkadaşlar. 4. Haçlı Seferi'nden beri burada varlığını sürdüren Trabzon Rum İmparatorluğu'na son verdi Fatih.
Bir de ayrıca Akkoyunlular diye bir devlet vardı. Doğu Anadolu'da kurulan bir Türk devleti. Hükümdarı Uzun Hasan'ın amacı Doğu Anadolu'yu ele geçirmek. Ve bu nedenle Fatih'e saldırdı. Ve yapılan Otlukbeli Savaşı'nı Fatih kazanıyor ve Doğu sınırları güvence altına alındı. Burada özellikle arkadaşlar bir şey vurgulamak istiyorum. Fatih'in Anadolu ve Rumeli'de aldığı iki tane yer var. Mora Yarımadası ve Trabzon Rum İmparatorluğu. Peki acaba Fatih'in Mora ve Trabzon Rum Devleti'ne son vermesinin ortak amacı nedir dersek? Böyle bir soru gelirse karşımıza, burada amaç arkadaşlar Bizans'ın yeniden canlandırılması düşüncesine engel olmaktır. Çünkü bunlar Bizans'la aynı soydan geliyorlar. Yani Rum kökenli insanlar. Mora ve Trabzon Rum Devleti ve bunlar ileride Bizans'ı tekrar canlandırmak amacıyla herhangi bir teşebbüste bulunabilirlerdi. Yani amaç bunu engellemek. Bizans'ın yeniden canlandırılması düşüncesini ortadan kaldırmaktır. Peki gelelim Fatih'in deniz seferleri dediğimizde onun zamanında Ege adalarının büyük kısmı ele geçirildi. İmroz, Taşoz, Bozcaada, Semadirek, Limni, Midilli ve Eğriboz adalarını fethederek Ege'de Osmanlı egemenliğini sağlamayı başardı. Bu adaları özellikle arkadaşlar Osmanlılar Venediklerden almıştır. Hatta demin bahsettiğim Osmanlı-Venedik savaşları bundan sonra başladı. Eskiden Ege ve Akdeniz üstünlüğü Venediklerin elindeydi. Bunlar Haçlı seferlerinden beri Akdeniz'de ticaret yapan toplumlardır. Ama şimdi Osmanlıların Fatih'ten itibaren denizlerde güçlenmeye başlaması Venedik'i endişelendirmiş ve iki devlet arasında savaşlar başlamıştır. Yani neden? Ege ve Akdeniz üstünlüğünü ele geçirme mücadelesidir. Sonra onun zamanında alınan çok önemli bir yer var. Karadeniz'in kuzeyinde. Kırım Hanlığı ele geçirildi. Kırım öyle rastgele bir yer değil arkadaşlar. Doğudan gelen İpek yolunun geçtiği yol üzerinde yer almakta. Ve şimdi Kırım'ı almakla beraber Osmanlı Devleti doğudan gelen İpek yolunun denetimini ele geçirdi. Ve ayrıca Karadeniz bir Osmanlı denizi haline geldi. Onun zamanında alınamayan bir ada vardır. O da Rodos adası olacak. Rodos'ta Saint Jean şövalyeleri yaşıyorlardı. Ama bu şövalyeler devamlı Osmanlılar aleyhine etkinliklerde bulunmuşlar. İşte Osmanlı gemilerine saldırarak bir takım zararlar vermişlerdi. Bunu önlemek adına Rodos adası kuşatılıyor. Ama ne var ki burası alınamadı. O zaman arkadaşlar Fatih döneminin iki tane başarısızlığı vardır diyoruz. Bunlardan bir tanesi Rodos adası, diğeri de Belgrad.
Rumeli'de Belgrad dışında Sırbistan'ı aldı demiştik. Belgrad ve Rodos Fatih'in iki başarısızlığıdır. Peki bunlar ileride karşımıza kimin başarıları olarak çıkacaklar dersek, bunlar arkadaşlar ileride Kanuni Sultan Süleyman'ın başarısı olarak karşımıza çıkacaklar. Rodos'u ve Belgrad'ı Kanuni ele geçirmeyi başaracak. Evet, sonra gelelim artık Fatih döneminin önemi dediğimizde. Arkadaşlar özellikle onun zamanında yaşanan bir takım önemli gelişmeler vardır. Sorularda karşımıza sıkça gelen. Bunlara değinmek istiyorum. Mesela bunlardan ilki Fatih devlet yönetiminde Türk kökenli devlet adamları yerine Enderun'da yetişenlere yer verdi. Yani devşirmelere yer vermiş. Kul kökenlerden yararlanmış. Peki acaba yönetimde Fatih neden Türklerden değil özellikle devşirmelerden yararlanmıştır dersek? Burada Fatih'in amacı arkadaşlar padişahın mutlak otoritesini güçlendirmektir. Çünkü Türk kökenli aileler biraz güçlenince yönetimi ele geçirmek için herhangi bir teşebbüste bulunabilirlerdi. Ama devşirmeler böyle bir şey yapamazlardı. Çünkü Türk olmadıkları için yönetimi ele geçirme, yönetimde hak iddia etme gibi durumları asla söz konusu olamazdı. Bir de bunları devlet ufak yaşta alıyordu ve onları tek bir amaç için yetiştiriyor. Amaç padişahı ve devleti korumak. Yani yönetime sadık insanlar. Burada amacı padişahın, tekrar söylüyorum, kendi otoritesini korumak ve güçlendirmektir. Bu nedenle devlet yönetiminde özellikle devşirmelerden yararlanmış. Sonra ikinci bir özelliğimiz Fatih divana başkanlık etme yetkisini sadrazama bıraktı. Demek ki Fatih'e kadar divana hep padişahlar başkanlık ederlerdi. Yani burası bir karar organıydı. Ama Fatih'ten itibaren artık divan bir karar organı olmaktan çıktı ve bir danışma organı haline geldi. Artık padişahlar divan toplantılarına katılmamaya başladılar. Perde arkası denilen yerden divan toplantılarını izliyorlar. Ama divana katılmasalar da zaten son karar her zaman kime aittir? Tabii ki padişaha ait. O zaman artık bir danışma organı haline geldi diyoruz. Ayrıca onun zamanında arkadaşlar müsaadere geleneği başlatılıyor ilk defa. Müsaadere kısaca mal zapt etme, yani ölen kişinin mallarına devlet tarafından el konulması. Özellikle zengin devlet adamları, güçlü devlet adamları öldüklerinde devlet onların malına mülküne el koymuş. Bu da özel mülkiyeti engelleyen bir uygulamadır. Burada Fatih'in amacı yine kendi mutlak otoritesini güçlendirmektir. Ayrıca Fatih Kanunnamesini hazırladı. Yani Kanunname Ali Osman ve kardeş katli yasasını getirdi. Peki neden bunu vacip kıldı dersek, amacı taht kavgalarını önlemek Yani yine devletin merkezi otoritesini güçlendirmek ve devletin dağılmasını, parçalanmasını önlemekti. Onun zamanında Avrupa'da Rönesans hareketleri vardı ve Fatih Rönesans hareketini yakından takip ediyor. Hatta İtalyan ressam Bellini'ye kendi resimlerini yaptırmış. O zaman Fatih demek ki sanatı, sanatçıyı destekleyen bir insan. Yani bağnaz bir karaktere sahip değildi diyoruz. Bir de ayrıca arkadaşlar ilk Osmanlı altın parası onun zamanında bastırılacak. Ve bir takım okullar kuruldu onun zamanında. Enderun ve Sahn-ı Seman medreseleri kuruluyor. Demek ki Fatih bilgiye önem veren, kültürel gelişmelere önem veren bir insandı diyoruz. Ve Fatih üstün kişiliği, askeri dehasıyla Osmanlılar'da İmparatorluk döneminin kurucusu oldu. Ve Fatih öldükten sonra arkadaşlar yerine oğlu 2. Bayezid geçti. Ama 2. Bayezid dönemine biz yükselme döneminde yaşanan bir duraklama dönemi diyoruz. Peki neden yükselmede yaşanan bir duraklama dersek? Şimdi Fatih zamanına baktığımızda Fatih'in her yönde çok yoğun fetihler yaptığını görmekteyiz. Ama şimdi 2. Bayezid dönemine baktığımızda onun zamanında çok fazla fetih hareketi yapılmamış. Ve fetihlerde bulunmadığı için de bir duraklama dönemi diyoruz. Peki bunun nedeni nedir? İki nedeni vardır. Birinci neden Cem Sultan olayıdır. İkinci neden de 2. Bayezid'in pasif kişiliği. Savaşlardan pek hoşlanmayan sofu dindar bir karaktere sahip olmasıdır. Peki burada arkadaşlar özellikle Cem olayı önemlidir. Nedir dediğimizde Cem olayı bir kardeş kavgası, taht kavgası. Cem 2. Bayezid'in kardeşi. 2. Bayezid tahta çıktığında kardeşi Cem onun hükümdarlığını tanımadı. Ve 2. Bayezid'e karşı saltanat mücadelesine kalkışıyor. Ama ne var ki başarılı olamayacak. Ama bir önemi vardır bu olayın. O da arkadaşlar devletin bir iç sorunurken dış sorun haline gelmiş. Ve bunda nedeni Cem'in dış güçlere sığınması ve onları bu olaya dahil etmesidir. Mesela önce Cem ne yapacak? Bayezid'e karşı Mısır'da bulunan Memlük devletine sığındı. İşte onların desteğiyle bir mücadele başlatıyor Bayezid'e karşı. Ama Mısır İstanbul'a uzak olduğu için burada başarılı olamadı. Sonra Karamanoğulları onu Konya'ya davet ediyorlar. Ve Karamanoğulların desteğiyle mücadelesine devam ediyor Cem Sultan. Ama bu defa da başarılı olamadı. Ama mücadelesinden vazgeçmedi. Bu defa da Rumeli'ye geçerek mücadelesini oradan sürdürmeye karar verdi. Ve bu kez de Rodos şövalyelerine sığındı.
Ama sonra şövalyeler ile Bayezid arasında bir anlaşma yapılıyor. İşte Bayezid şövalyelere para teklif edecek ve 7 yıl boyunca Cem'i ellerinde tutacak şövalyeler. Ardından sonra Papa'ya teslim ediyorlar. Cem hayatının son 3 yılını Papa'nın yanında geçirdi. Fransa Kralı 8. Charles'a teslim edildiğinde zaten hasta olan Cem bir süre sonra hayatını kaybedecek. Ve onun ölümüyle beraber bu sorun sona ermiş. Ama tekrar söylüyorum arkadaşlar, sorularda da karşımıza geldiğinde önemi nedir? Bizden önemli isterler bunun. Devletin ve iç sorunuyken dış sorun haline geldi. Bunun da nedeni Cem'in dış güçlerden yardım istemesi, onları bu olaya dahil etmesiydi. İşte onun zamanında çok fazla bir başarı yok arkadaşlar. Mesela Memlüklerle bir savaş yapılmış Osmanlılar. Mısır'da bulunan Memlük Devleti ile savaş yapacaklar. Bunun da nedeni Hicaz yolları sorunudur. Hicaz, Mekke, Medine yani kutsal topraklar. O dönemde burası Memlüklerin elindeydi ve Osmanlılı hacılar buraya hacca gidiyorlardı. Ama Osmanlı hacıları Hicaz'a geldiklerinde burada bulunan su kuyularının kuruduğunu, işte kuyularda su bulunmadığını Fatih'e bildirmişler. Fatih de kuyuları onarmaları konusunda Memlüklere bir uyarıda bulunmuştu. Ama Memlükler bu uyarıya kulak asmamışlar, işte onarmıyorlar. Zaten Fatih'ten itibaren ilişkiler bozuktu. Biz buna Hicaz yolları sorunu diyoruz. Bir de şimdi buna ne eklenecek? İşte Cem Sultan olayı yaşanırken Memlükler ne yaptılar? Cem'e destek verdiler. İkinci Bayezid'e karşı ona yardım ediyorlar. Bu da 2. Bayezid'i çok kızdırdı. İki taraf arasında bir savaş gerçekleşti ama yapılan savaştan iki tarafta üstünlük sağlayamayınca savaşın uzaması üzerine anlaşma yapılarak savaşa son verildi. Bu dönemin arkadaşlar bir başarısı Venedik'e karşı kazanılacak. Peki Osmanlı-Venedik savaşlarının nedeni nedir dediğimizde neden arkadaşlar? Akdeniz egemenliği. Yani demin de söylediğim gibi Osmanlı'nın denizlerde Venedik aleyhine güçlenmeye başlamasıydı. Yapılan savaşı Osmanlılar kazanıyorlar. İnebahtı, Modon, Koron, Navarin gibi bir takım yerler Akdeniz'de ele geçiriliyor. Ve 2. Bayezid döneminde arkadaşlar Osmanlı-İran ilişkileri dediğimizde bir isyan çıkacak şimdi karşımıza. O da Şahkulu isyanı. Osmanlı'nın İran'la yaşadığı temel sorun mezhep ayrılığıdır. Yani Sünni-Şii çatışması vardır. İran Şii, Osmanlı Sünni bir devlet. Ama iki devlet de Müslüman olmasına rağmen mezhep kavgalarından dolayı mücadele etmişlerdir. Ve şimdi bu dönemde arkadaşlar İran'da Safeviler Devleti vardı. Ve hükümdarı Şah İsmail'in amacı Doğu Anadolu'yu ele geçirmekti.
Ve bu amaca ulaşmak için Osmanlı'ya savaş açmak yerine 2. Bayezid'in gevşek yönetiminden yararlanmayı tercih etti. Ve Anadolu'da yaşayan Şiileri Osmanlı'ya karşı kışkırtarak Şah Kulu isyanının çıkmasına neden oldu. Ve Şah Kulu isyanı arkadaşlar, tekrar söylüyorum, önemli sorularda gelir karşımıza. İran'ın kışkırtmasıyla çıkan Şii kökenli dinsel bir ayaklanmadır. Ve 2. Bayezid bu ayaklanmayı birkaç yılda güçlükle bastırabilmiştir. Ve şimdi bu dönemde Trabzon'da vali olan 1. Selim yani Yavuz babasının bu pasif yönetiminden çok rahatsızdı. Ve babası 2. Bayezid'e karşı saltanat mücadelesine kalkıştı. Ve yaptığı mücadeleyi kazanarak ne yapacak? Yavuz tahtı ele geçirmeyi başardı. Ve sonra 2. Bayezid'den sonra karşımıza artık 1. Selim yani Yavuz Sultan Selim çıkacak. Evet arkadaşlar, dersimiz burada sona erdi. Bir dahaki dersimizde konumuza devam etmek üzere. Hepinize kolaylıklar diliyorum.
Bugün çıkmış olduğun memurluk sürecinde yeni şeyler öğrenerek hedefine biraz daha yaklaştın. Akademi Denizi Yayıncılık olarak her zaman yanındayız. Yeni bir derste görüşmek üzere.